Evet, değerli meclis başkanım, kıymetli belediye başkanı arkadaşlarım, değerli meclis üyelerimiz, büyükşehirimizin kıymetli bürokratları, basınımızın güzide temsilcileri, hepinize hayırlı günler diliyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli başkanlarıma da yaptıkları konuşmalardan ve duyarlılıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu duyarlılığımızı gündelik hayatımıza da yansıtmamızı umut ediyorum. Gerçekten bizim için gündelik hayatta en küçük alışverişimizde bile bunları düşünmek çok önemli. Toplumumuzu, çocuklarımızı yerli ürün alımı ile ilgili de bilinçlendirirsek çok sevinirim. Gerçekten bu çok kolay. Doğu Marmara'nın incisi biliyorsunuz, güzel ilçemiz. İlçemizde çiftçilerimizin kıymetli emekleriyle, alın teriyle üretilen, toprağımızın bereketiyle bereketlenen ürünlerimiz var. Yetiştiriyoruz. Pandemiden beri ilçemizde bir festival düzenleyemiyorduk. Allah nasip ederse 19-20'sinde bir festivalimiz var. Ayın 19'unda sizlerin de davetiyelerinizin birçoğunuzu ulaştırdım, ulaştıramadıklarım olabilir. Dağıtmaya devam edeceğim. Buradan da söz alarak hepinizi tekrar davet etmek istedim. Ayın 19'unda 12 saat 12'de inşallah bütün meclisimizi ilçemize davet ediyorum. Hem ürünlerimizi görürsünüz, hem ilçemizi ziyaret etmiş olursunuz. Bir de size orada ayva ile ilgili, meyve ile ilgili çeşitli şeyler ikram ederiz. İnşallah çiftçimizin sıcaklığını görürsünüz. Bu da toplumsal birlikteliğimize bir davetiye olur inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Evet Fatih Başkanım, teşekkür ederiz. Hayırlı olsun programınızda. Evet.